Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere W yüz yirmi dört araçların otomatik vitesinden bahsedeceğim. Aracım benzinli, aracımda dört ileri tam otomatik bir şanzıman mevcut. Bu gördüğünüz şanzıman sistemi dört G Tronic diye geçmekte ve benzinli araçlarda olduğu için gördüğünüz şu otomatik vites şalteri mevcut. Bu şalterde S ve E modları var. Şu an aracımız S modu, yani standart modda. Bu W yüz yirmi dört araçlarda bunu hep karıştırılır sport diye. W yüz yirmi dört araçlarda sport diye bir şey yoktur. Standart vardır. Bir de burada gördüğünüz ekonomi modu vardır. Zaten hani isimlerinden de anlayacağınız üzere biri daha seri sürüş, yani daha normal bir sürüş sağlıyor. Diğeri ise daha az yakıt yakmak üzerine daha, e, yumuşak bir sürüş sağlıyor. Bu araçlar dört vitesli olduğu için burada iki, üç, D, N, R ve P, yani standart vites sistemlerine benzer bir sistem var. Sadece bakın P'den geriye almak istediğinizde frene basmadığınız sürece bu kol gelmez. Ancak frene bastığınız zaman bu şekilde, e, vites değişimi yapabilirsiniz. Bu araçlarda harici olarak diğer vitesler arasında istediğiniz gibi frensiz geçebilirsiniz. Ancak P, P'den geriye çekerken bakın gördüğünüz gibi şu an ayağım frende değil, takılır burada. Onun orada kesicisi vardır. Şimdi burada ne manaya geldiğini zaten parkı biliyorsunuz. Park modu, geri vites, boş, ileri vites, üç ve iki. üç ve ikiyi anlatayım. İkinci vitesi aldığınız zaman normalde bu araçlar otomatik şanzıman tipi olarak ikinci viteste, yani D'ye aldığınız zaman bu araçlar yokuş olmadığı sürece, çok fazla devirli kullanmak için gazı çok cibine basmadığınız veya roket tuşuna basmadığınız sürece ikinci viteste kalkar. iki, üç ve dört şeklinde çalışır. Genelde o yüzden de durup kalkışlarda, ışık kalkışlarında çok daha seri kalkışlar sergilerler zaten. Ancak bu iki konumunu aldığınız zaman böyle yokuş çıkacaksınızdır, sıkıntılı bir yoldasınızdır, yavaş gitmeniz gerekiyordur. Buraya aldığınız zaman dik bir yokuştasınızdır. Araç birinci vitese geçer. bir ve iki. İkinci vitesten de yukarıya atmaz ikiye alırsanız. üçe alırsanızsa aynı şekilde alttaki vitesleri kullanır ancak üçüncü vitesin üstüne, yani D dediğimiz dört konumuna geçmez. Buradaki iki ve üçün manası bu. ikiyi çok yokuş, çok dik yerlerde veya sıkıntılı yavaş gitmeniz gereken yerlerde kullanmanız lazım. Üçüncü viteste gene mesela ara hızlanma ihtiyacınız olur yolda. Hemen D'den bir geri çekersiniz. Hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Hani bunu rokete basmak istemezsiniz diye diyorum. Daha böyle hafif sollama ihtiyacınız olur vesaire. Orada kullanırsınız. Standart mod dediğim gibi ben şehir içi sürekli standart mod kullanıyorum. Hani hem seri hem de yakıt olarak da çok ciddi bir fark yaratmadığı kanaatindeyim. Ekonomi modu daha hani şey vites geçişlerini daha bir yavaş yapmanızı sağlıyor. Yani ani hızlanmanız gerektiğinde o hemen vites tepkimesini vermiyor vesaire. Yani tam amacına uygun bir şekilde. Bu sadece şöyle bir gördüğünüz şalter bakın böyle gidiyor ve geliyor. Bu şalter çalışmıyorsa genelde çok büyük bir sorun oluyor. Nasıl sorun oluyor derseniz, yani hangi modda olduğuna bağlı olarak sizi sıkıntıya sokabilir. Bu şalterin çalışıp çalışmadığını kontrol ettirmenizi her zaman tavsiye ederim. Aracımızın Genel olarak hani şanzıman sistemi dört vites dört ileri olduğu için tabii ki daha yüksek devirlerle çalışmakta. Nasıl daha yüksek devirler derseniz, örnek veriyorum, bu araçla yüz yirmi ile giderken üç bin beş yüz üç bin altı yüz devir civarında seyretmeniz gerekecek. Yani birazcık daha sesli sayılabilecek bir sürüş olacak. Ancak bu aracınızın yalıtım keçeleri, kaput altı yalıtım keçeleri, her şeyi tamsa, fitilleriniz, contalarınız iyi durumdaysa bu sesleri çok inanılmaz rahatsız edici seviyede almazsınız. Hani bunu öncelikle belirteyim. Genelde bu araçlarla ilgili bu çok söylenen bir şeydir. Yani çok ses. Evet, beş ileri kadar makbul bir gidişi yok. Bu bir gerçek. beş ileri manuel vitesler uzun yolda özellikle çok keyiflidir. Ancak bu şehir içinde sizi hiçbir şekilde memnun etmeyecek bir şanzıman değil yani. Her türlü memnun kalırsınız. Özellikle trafikte vesaire çok işinizi gören bir şanzıman. Bu şanzımanların öyle aşırı kronik sorun diyebileceğimiz bir sorunu var mıdır derseniz, yani eğer zamanında düzenli bir şekilde servis kitapçıklarında yazdığı şekilde yağ değişimleri yapılmadıysa tabii ki bir sorun vardır elbet. Çok masraflı şanzımanlar mı? E, günümüzde tabii ki her şey pahalı olduğu için bunlar da pahalı. Ancak bugün gene bir E D C şanzıman, bir D S G şanzıman gibi öyle inanılmaz uçuk parçalar değil. Onların sadece bir parçası fiyatına neredeyse bunun tamamını revize ettirebiliyorsunuz. Yani bu da bir gerçek ve tam otomatik bir şanzıman iyi bir yerde restore ettirdiniz mi ortalama bir bu kadar daha gideceği için yani bir kere daha masraf yapmayacağınız kanaatinde olmanız lazım. Geçişleri de bakın çok pratiktir. Mesela şöyle takarsınız, tak geriye geçer. Bakın şöyle boşa alırsınız. Yani tamamen bakın bir tuş yoktur bunlarda. Bakın gene böyle D'ye aldık. Bakın üç, iki. Şimdi aracı boşa alacağım. Araç durduk yerde baskıda kalmasın. Bu şekilde çalışır. Yani kolda herhangi bir şeye basmazsınız. Kol kendi kendine geçer. Sadece dediğim gibi P'den alt viteslere geçirirken frene ilk başta basmanız gerekiyor. Mesela aynı şekilde aracınızın hani bu şanzımanına zarar vermemeniz için gene herkesin artık bildiği bir uyarıyı daha yapacağım. Aracınızı lütfen durduktan sonra önce el frenini de askıda bırakın. El frenine yükleyin arabayı, boşta alın. Ondan sonra P'ye takın. Çünkü bu şanzımanların çubuklarını, bu şanzımanların diş yapılarını kırıyorsunuz, zorluyorsunuz. Sonrasında işte şanzıman niye çok yüksek masraf çıkarır? Bu şanzımanlar normalde masraf çıkaracak şanzımanlar değil. Yağını vaktinde değiştirirseniz, soğutma hortumlarını vaktinde yeniler, kaçaklarını tespit ederseniz, doğru yağ kullanırsanız bu şanzımanlar uzun yıllar sizi memnun eder. Yani bu araçlar için bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü bu araçların bu şanzıman yapısı gördüğünüz üzere çok pratik ve hani nasıl diyeyim size sağlam bir yapıya sahip. Yani bu dört ileri şanzımanlarda ben çok bir sorun bugüne kadar uzun zamandır kullanıyorum. Ben bu arada hani şöyle söyleyeyim size, altı seneye yakındır hani bu tip dört ileri Mercedes şanzımanı kullanıyorum. yüz iki motor kombinasyonuyla. yüz doksan E kullandım biliyorsunuz bundan önceki aracım. Bir de bu iki yüz E. İkisi de otomatikti. İkisi de aynı tip şanzımandı. İkisinde de ben bir sorun yaşamadım ki yüz doksan aracımla ben yüz yirmi bin kilometre civarında yol yaptım. Bu aracımla da kırk bin kilometre civarında yol yaptım. Her ikisinde de bir problem yaşamadım. Bakın gene tekrardan da şöyle göstereyim. Bu gösterge bu arada akşamları aydınlatmalı. Işığı yaktığınızda burada bir e, aydınlatma oluyor. Yani bu P, N, P, P, N, R, D, üç, iki hepsi ışık aydınlatması mevcut olan bir yapı. Yani bu konuda da güzel bir sisteme sahip. Bu vites kolları bu arada hani, e, herkes farklı taktırıyor. Bu araçta ahşap bir şekilde takılmış ancak bunlar değiştirilebiliyor. Bunun derilileri var, kauçuk olanları var. Yani bu tamamen özelleştirilebilir bir ürün. Dediğim gibi dört ileri otomatik şanzımanların size hani anlatımı bu şekildeydi. Kesinlikle bu arabalarda şanzıman kullanımından dediğim gibi hani lütfen el freni çekmeden P'ye takmayalım. Yani çünkü bakın çok basit, çok mükemmel geçer mesela. Bakın bu arada bu şu geçişlerde bir kasma varsa aracınızı kesinlikle bir kontrol ettirtin. Kasmadan kastım şu çubuğun kasması. Yani araç şu an el freninde yüklü olduğu için mesela freni yüklediği zaman gevşiyor, ayrı konu. O çok farklı bir konu ama benim burada kastetmek istediğim bu kollar bazen kasabiliyor. Bunun sebebi de alttaki çubuğa olan bağlantı kısmındaki kauçuk zamanla bir aşağıda bir vites çubuğu var. Bu vites geçişlerini sağlayan çubuğun ortasında bir plastik kauçuk var. Bu kauçuk parça zamanla kötüleşiyor. Hem uzun yolda yüksek hızda titreme yapıyor, hem şaft borusuna değme yapabilir, ekstra bir ses çıkarabilir. Bu konuya çok dikkat edin. Daha önce başıma geldi. Hemen orijinal kauçuk bulduk, yeniledik ve bu sorundan da kurtulduk. Arkadaşlar W yüz yirmi dört otomatik araçların vites kullanımı bu şekildeydi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.